Merhabalar, İnverter Hastanesi sayfamıza hoş geldiniz. Bu cihaz bize arızalı olarak geldi. Cihazın seri numarası. Şimdi cihazın arızasını tespit edeceğiz. Düğmesinden açıyorum cihazı. Gördüğünüz gibi cihazda 03 arızası var. 57 arızası var. Cihazın biz şimdi kontrollerini sağlayıp arızasını giderip tekrar cihazı test edeceğiz. Şimdi cihazımızın tamiratını yaptık. Tekrar testini yapacağız. Cihazın seri numarası. Şimdi düğmesinden açıyorum ben cihazı. Paneli bağlamıştım zaten, paneli gördü. Gördüğünüz gibi normal bir şekilde cihaz çıkışını verdi. Cihazın arızasını giderdik. Herhangi bir sıkıntı kalmadı cihazda. Normal bir şekilde tüm fonksiyonları çalışıyor.